Merhabalar, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Mengen Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı Öğretim Görevlisi Berker Çiftçi. Uygulamalı Türk Mutfağı kitabı için hamur ile hazırlanan yemekler bölümünde Kayseri tepsi mantısını yapacağız. Bunun için önce hamur için basit hamurumuzu tutuyoruz. İhtiyacımız olan bir buçuk su bardağı un, bir yumurta, yarım su bardağından çok az fazla su ve tuzla birlikte hamurumuzu hazırlıyoruz. Suyumuzu yavaşça ilave ediyoruz. Kayseri tepsi mantımızın hamuru hazırlandı. Dinlendirmek üzere beze yapacağız ve bir saate yakın dolapta dinlendireceğiz. Evet. Hamurumuzu açtık. Şimdi yine kareler halinde keseceğiz. Tepsi mantımızı kareler halinde kestik. Şimdi katlama aşamasındayız. Gösteriyorum. Şu sivri kenarlardan tutuyoruz. Tezgahın üzerinde bastırarak katlıyoruz. Tepsi mantısı için adından anlaşılacağı gibi zaten ürün tepside pişecek. Küçük tepsimizi hazırladık ve sıkmış olduğumuz mantıları tek tek yerleştiriyoruz. Zahmetli bir iş. Kayseri mantısı ve Kayseri tepsi mantısı iki ayrı ürün. Hazırlanması emek isteyen ürünlerden birkaçı Türk mutfağındaki.
Kıymasını kavurup üzerine koyacağız ve servis öncesinde de yoğurt, isteğe göre sarımsaklı, üzerine tereyağlı biber, pul biber ve sumak, nane ile birlikte servisini yapacağız. Tepsi mantımızın hamurunu açtık ve görmüş olduğunuz gibi tepsimize yerleştirdik katlanmış bir şekilde. Şimdi kıymalı harcımızı üzerine koyacağımız için o harcı hazırlıyoruz. Ayçiçek yağı, zemini kaplayacak kadar. Kuru soğan, burnaz doğranmış, yani küçük bir şekilde doğranmış. Şimdi hemen kıymamı ilave ediyorum. Biraz uzaklaşalım. İkisini güzelce kavuracağız. Kavurmaya devam ediyoruz. Tepsi mantımızın iç harcını. Soğanımız ve kıymamız neredeyse kavruldu. Şimdi domates ve biber salçalarımızı ilave ediyoruz. Güzel şekilde karıştırıyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Tuz, karabiber ve su. Pişmesi için sonunda. Çünkü sulu olması lazım. Tepsi mantımızın üzerine yayacağız harcımızı. Ve bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Tepsimizi koyduk ocağa. Altı tereyağlanmıştı zaten. Hamurlarımız da üzerinde. Tereyağını eritmek için biraz çeviriyoruz. Şimdi çok az sıcak su ilavesi. Tamam. Biraz suyla birlikte piştikten sonra üzerinin harcını ilave edeceğiz. Eğer tepsi büyük olsaydı döndürme ihtiyaç duyacaktınız. Ocağın altı şu an her tarafı eşit bir şekilde yayıldığı için şu an benim bunu çevirmeme gerek yok. Aynı şekilde pişiriyor. Ve kıymalı harcını üzerine döküyorum.
Alttaki hamur bu kıymalı harcın suyuyla da birlikte pişecek. Eğer ki su az gelirse sıcak su ilavesi biraz yapılabilir. Ama şu an bizim tepsi mantımız için iyi. Altını da hafif kısalım. Şöyle. Tepsi mantımız pişti. Kenara alıyorum. Hemen üzerine tereyağı eriteceğim. Kırmızı toz biber atacağım. Pul biber olabilir. Sadece tereyağı olabilir. İsteğe göre çeşitlenebilir. Yağımız eridi. Kırmızı toz biber atıyorum. Tamam. Ocağın altını kapattım. Ve şimdi tepsi mantısının üzerine sarımsaklı, isteğe göre sarımsaksız yoğurdumuzu yayıyoruz. Yine sumak tepsi mantısının üzerine ve isteğe göre nane atarak sunumumuzu tamamlıyoruz. Afiyet olsun.